Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri. Bugün sizlere Gelecek Partisi'nin genel merkezinin önünden sesleniyoruz. Altılı Muhalefet Masası bu defa Gelecek Partisi'nin genel merkezinde Ahmet Davutoğlu'nun ev sahipliğinde dördüncü bir toplantı gerçekleştiriyor. Malum Şubat ayından bu yana toplantılar gerçekleştiriliyor ve her toplantıda aşama kaydediliyor ve her toplantının ardından yazılı bir açıklama gerçekleştiriliyor. Bugünkü toplantının ardından da yine bir yazılı açıklama gerçekleştirilecek. E, malumunuz olduğu üzere e, Altı Muhalefet Partisi güçlendirilmiş parlamenter sistem hedefiyle e, Şubat ayından bu yana toplantılar gerçekleştiriyorlar ve yirmi sekiz Şubat'ta Bilkent Otel'de bir basın açıklaması gerçekleştirdiler. Güçlendirilmiş parlamenter sistemin çerçevesini, ilkelerini kamuoyuyla paylaştılar ve o günden bugüne gelen süreçte de oluşturdukları komisyonlar ile çalışmalarını devam ettirirken ayda bir liderler toplanarak da bir biçimde gelinen son aşamayı değerlendiriyor. Bugünkü toplantıda bu nedenle önemli. Geçtiğimiz haftalarda gerçekleştirilen toplantıların nihayetinde oluşturulan komisyonlar ki özellikle seçim güvenliği konusunda ve yine altını çizerek söylemek gerekiyor ki bundan sonra uygulama nasıl gerçekleştirilecek? Yani evet, güçlendirilmiş parlamenter sistemi istiyoruz ama bunu uygulamaya nasıl geçireceğiz sorularının cevaplarını arıyorlar arkamızdaki binada. Görüşme yaklaşık on dokuz on civarında başladı ee, ve sırasıyla liderlerin gelmesinin ardından yemekli bir toplantı gerçekleştirildi. Toplantının hemen öncesinde partinin lideri Ahmet Davutoğlu kapının önüne çıkarak basın mensuplarına da teşekkür etti ve kendileriyle de kısa bir sohbet gerçekleştirildi. Peki bugünkü toplantının gündeminde neler var? Komisyonların çalışmalarında gelinen aşamalar değerlendirilecek. Hemen önemli bir bilgiyi paylaşalım. Malum seçim gününde ne olacak, nasıl yapılacak sorularının cevapları aranıyor. Hem muhalefette hem muhalefet partilerinin seçmenlerinde. Çünkü e, ciddi bir soru işareti taşıyor. Biz oyumuzu vereceğiz ama sandıktan verdiğimiz oy çıkacak mı diye ciddi bir soru işareti taşıyor muhalefet seçmeni. İşte muhalefet partilerinin liderleri de bu soru işaretlerine cevap bulabilmek adına e, burada bir çalışma yürütüyorlar. Özellikle belirtelim ki Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'nin seçimler için kurduğu e, ciddi bir altyapı söz konusu. Bu altyapının diğer muhalefet partileriyle nasıl paylaşılacağı ve seçim günü ortaya çıkan ıslak imzalı tutanakların nasıl tek bir merkezde toplanacağı ve bu merkezden değerlendirileceği, yorumlanacağı da bugünkü toplantının önemli gündem maddelerinden biri olacak. Peki en önemli sorulardan biri aday ismi. Bugünkü toplantıda aday isminin gündeme gelmesi beklenmiyor. Çünkü muhalefet daha önce bildirdiği üzere seçim tarihi açıklanmadan önce herhangi bir biçimde Bir aday ismini zikretmeyi planlamıyor. Lakin iddia o ki bugünkü toplantıda en azından e, konuşulacak konular arasında seçim öncesinde muhalefetin adayının ne zaman açıklanacağına dair bir duyuru takvimi üzerinde konuşulacak. Bu bildiriye yansıyacak mı? Edindiğimiz bilgilere göre hayır. Ancak bu konunun üzerinde liderlerin özenle durması bekleniyor. Artık yavaş yavaş bir yandan da ilk tur görüşmelerin sonuna doğru yaklaşıyoruz. İlk tur görüşmelerin bitmesinin ardından da ikinci tur görüşmeler ne zaman yapılacak? O görüşmelerde ne gibi sonuçlar elde edilecek? Bunlar konuşulacak. Aslında iyi bir nitelendirme yapacak olursak buradaki görüşmeleri şöyle nitelendirmek mümkün. Türkiye tarihinin en erken kurulacak koalisyonu burada görüşülmeye devam ediliyor. Bildiğiniz üzere seçimler gerçekleştirilir ve seçimlerin ardından ortaya çıkacak koalisyonlar bir zorunluluk halinde ortaya çıkar. Lakin buradaki toplantılar Türkiye'nin en erken ve gönüllü koalisyonuna da işaret ediyor. Buradan şu anlamı da çıkarmak mümkün. Yeri geldiğinde, zamanı geldiğinde Cumhurbaşkanı yardımcı, yardımcıları ve buna ek olarak bakanlıklarda oturacak isimler de yine arkamızda gördüğünüz binada veya önümüzdeki günlerde diğer siyasi partilerin binalarında ele alınacak konular arasında görünüyor. Artık yavaş yavaş Türkiye seçim satımı haline doğru, ister zamanında ister erken seçim satımı haline doğru ilerlerken muhalefet de daha net, daha somut adımlar atmak üzere görüşmelerinde artık bir biçimde isimleri de konuşmaya başlıyor. Ama bu isim henüz Cumhurbaşkanı adayı ismi değil. Gelecek Partisi'nin önünden altılı muhalefet masasının toplantı binadan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.